Yozgat'a doğru gidiyoruz. elli kilometre yolumuz kaldı. Kaptanımız Turan Doğan. İkinci kaptanımız Sebiye Doğan. Muavinimiz Kutsal Doğan. Yerköy'e doğru gidiyoruz. Yozgat Yerköy. Türkiye'nin tahıl ambarlarından biriymiş babamın anlattığına göre. Sol tarafımızda da hızlı tren inşaatı var. Şu yanda görünen yükseklik. İyi yolculuklar diliyoruz.
Sana küçükten gelen su değil mi?
Tamam. Tetirkoş. Cennet ya. Songül Gülten ne yapıyorsunuz kızlar?
Neydi ekmek yapıyoruz geliyor.
Ne yapalım valla, ekmek yapıyoruz abi ya.
Oh. Bakayım olmuş mu?
Şimdi götürüp götürüp atacak evet.
Olmuş ama ona
Bereteci.
Ne yapacağım?
Götürüp atacağım.
Önce yiyeceğim vallahi.
Nutella atacak.
Ye. Zaten götürsün yersiniz.
O ekmeğin burası şey oldu valla.
İki tane de hazır değil mi?
Evet.
Hı hı.
Elinize sağlık vallahi. Oh, çok güzel.
Helal olsun, helal olsun. Lambaya başını
E ama lambanın önünde oturayım mı?
Belki.
Bak çırtık atarken çekeyim bak. Güzelliğine bak.
Güzelliğine böyle dana.
Allah başladılar koşmaya.
Ekranın yüzündeki şey mi?
Koruma.
Ha, koruma.
Ablar neydi ki önce?
He söyle ne yapalım?
Evin içine doğru gidelim mi?
Tamam.
Oynayın beraber.
Hadi oynayalım.
Sıva da size.
Gidelim. Köyün içine de gidelim.
Hadi gidelim bakalım İsmetler atmış mı betonlar?
Herkes şey içsin. Çek herkesi çek, herkesi çek.
Çekiyorum çekiyorum.
Çalışın çalışın bak fotoğrafını çektireyim haydi. Çek çek ustayı da.
<laughs> Vallahi çekiyorum.
Çek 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 herkes çek, kimse kalmaz içerisinde dur. Değil mi? Ya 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 yardımlaşmak güzel bir şey.
Cuma Usta.
Usta.
Ustalar ustası.
Bu da patron değil mi?
He he.
Patron burada.
He patron. Biz de emeleyiz bak.
Evet. <laughs> Herkes, herkes yerini bilsin.
<laughs> Emele ne yapalım? Herkes
Cennet.
Şu dağdan bakıyordum ben bak. Karşı dağın üzerine çıkıyordum, bakıyordum buraya.
Tamam.
Otardığım yerlerden. Buranın manzarası çok güzel.
Gerçekten güzel. Çekiyor mu diyor. Olsun kaçsın. Geri gelir. Şey nerede baba? Vahşi kedi.
Çiçeklerin arasında bak, taşların
Ha gördüm. Bakıyor bu tarafa doğru.
bize bakıyor.
Zaten iki oğlu sizin dağları getirdim. Altısı da oradaydı.
Bana çok rahatsızlanmış.
Neresi burası?
Çölpenen yaylasının sırt.
Sırt.
O karlıklı olan yerde büyük karlık delikleri. Şura şura. Kutsal abi.
Kutsal. Bak büyük karlık orası.
Ha gördüm. Oo ne güzel kar var ya.
Ha ora bizim büyük karlık işte.
Özellikle
Buna bak Allah Allah.
Özellikle tanıyanlar soru da.
Lan derler bu adam psikopat mı bu neyin nesi?
Fantastik Kemal'ı değil lan koca İzmir beni şakayla güldüremedi. O da kalmış Sivas İzmir'de.
Oturdu yiyor. Hadi yesin biz de gidelim.
Ha üçle kalmış. Araba Face'e gitti.
Gönderdin mi?
Yani işte paylaştım.
Şimdi yaylada çok telefonlar çekmiyor.
Çekmiyor mu? Yok mu da ya?
Çekeceğim durun. Tamam. Nereye gidiyoruz Turan Bey?
Doğru, Türk, pardon yaylada sırtlardayız şu anda. Gölletin yaylasına doğru gidiyoruz.
Ha video oldu artık çekeyim.
Seviş.
Al hala. Çekiyorsun.
Lan dur. Çekti bak şimdi onu. E tamam çektik ya.
Bulunduğumuz bölge Allahekber Dağları'nın yakınlarındaki Yassıçimen Yaylası. Yassıçimen Yaylası Yoğurtçular Köyü'nün yaylasıdır. Buradan doğan su Kura Nehri'ne katılmaktadır. Kura Nehri bölgemizden doğarak Ardahan istikametinden gider. Çoğalarak Gürcistan'a, Gürcistan'dan Hazar Denizi'ne dökülür. Arazimizin bir kısmından çıkan su da Çoruh Nehri'ne katılır, Karadeniz'e dökülür. Bu yaylalarda Gürcülerle Türkmenlerin ataları bin iki yüz yetmiş yıllarında çok büyük savaşlar yapmış. Yaylada bulunan ziyaret Türkmenlerin dedelerine ait. Türkmen komutanlar Alparslan'a çok büyük yararlılık gösterdikleri için Türkiye'nin ele geçirildiği dönemde bu bölge tahsis edilmiş. İlk gelenler, ilk gelen Türkmenler bu bölgeye Tekegil ve Gocorlar.
Oradan çok güzel oldu.
Gocorlar ve Tekeler halen bu köyde yaşamakta ve aynı isimle anılmaktadır. Tekeler kısım kısım bölünmüş. Durakgil, Pakırbaşgil, Mustogil, e, Kadirgil diye bölünmüşler. Gocorlar da çok ayrılmışlar ama kaynaklarının temeli bu. Teşekkür ederim izlediğiniz için.
Bravo.
Rica ederim.
Ayağına, ağzına sağlık.
Çok güzel olacak var ya.
Çok güzel oldu evet.
Kutsal abi.
Amca iyi.
Paylaşalım bunu.
Devam ediyorsan.
Ne diyorum canım?
Hala öyle güzel çıkmış ki bilin amcamın yanında.
Hadi ya.
Hı hı.
Hadi oturdu gitti.
Seviş.
Bunlara bir bakayım. Suyun yayın başına nasıl varmışlar. Malı.
Aşağıda mı su varıyorlar?
Oradan indirmişlerdir herhalde.
Güzel gidiyorlar. Vay yavrum vay, çayırların güzelliğine bak. Sapsarı ya. Sanki koyulaşıyor sarılık değil mi geldiğimizden beri baba?
Evet. O zaman daha yeni açıyor.
Yolcularımı da çekeyim.
Teşekkür ederiz.
İçerim diyorum ki bir çay verirlerse iyi olur.
Bir canım içerik çayımızı ayıp ettin.
Oo çay. Çay.
Zaten susadık bir de çay.
Neresi burası şimdi sen söyle Mürteza abi.
Burası Gölünmeşe. Askeriyeden gelmişlerdi, böyle bir yer dedi hayatta görmedik. Ne güzel yer dedi. Vallahi askeriye binbaşı sevindi. Vallahi billahi.
Çok güzel ya.
Nerede?
Ben biraz bir oldu geliyorum ben. Vallahi çok yok yok.
Evet, kuşlar daha şeyini anasına.
Gel gel gel. Şuraya getireyim dur. Bekle. Gel kurtar kurtar. Kurtar.
Abi burayı şeyler yapmış bak ekmeğleri. Yağmurların çok güzel.
Vallahi ağaçta duruyor hem de ceviz duruyor Seviye.
Ceviz dedi bize ne dedi Emine bir şey dedi.
Badem de duruyor.
Badem var dedi. Burada dursun dedi.
Çekiyorum anne.
Çek oğlum çek. Güller vardı. Güller kurumuş.
Seviye.
Konuş konuş. Ceviz ağacı ne güzel ya.
Benim doğduğum evler burası, yaşadığım, büyüdüğüm evler. Ee,
Şimdi
ne güzel ya.
sizin tuvalet aynı duruyor.
Annenle beraber çek. Seviye dön o tarafa doğru.
Söyle anne, ne yaptın bu kabakları sen?
Hüseyin abiyle ben diktim. dokuz on yaşlarındayım.
Ne diyorsun, ağaçların belli.
Kavakları beğeniyor.
Belki bin dokuz yüz altmışlar, elli sekizler.
Kendi kavaklarını diktiği kavaklar. Seviye, Seviyeyle Hüseyin dikmiş bunları.
Nasıl?
Geçeceğim namazı değil mi?
Yani
Neçeleri gitti neçe. Evler bu işte değil mi? Bu evde oturandan üç bir Şinas abi, Turan, Hatice, Elmas. Elmas da sonradan gelenlerden de. Başka kimse kalmadı.
altmış altıda biz oraya çıktık.
Bayram.
Merhaba. Şimdi biz şu anda Kars'tayız.
Kars'ın en büyük kulesine geziyoruz.
Gel. Böcek falan.
Tortum Şelalesi
Kaç metreden geçiyor?
ve çevresi.
Bıraktım geldim. Ha, güzelliğe bak.
Fazla evet fark edebileceğiz bir şey değil.
Kutsal Turan Baba.
Ha, fotoğraf çekiyorum.
Hey!
Böyle de çiçeğim benim.
Kongre binasının önündeyiz.
Bir şey gireyim mi?
Burada Erzurum Kongresi yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz on dokuz yılında.
bin dokuz yüz on dokuz. Kopya bile çekemedim. Yokla bakalım kapıyı, belki açıktır baba.
Geliyorum.
Yok. Yok.
Ürgüp Göreme. Şimdi daha Ürgüp'teyiz. Üç güzeller peri bacalarını geziyoruz. İşte bunlar da üç tane güzeller. Şurada Doğa teleskopla bakıyor. Arabamız. Şimdi de gelen Turan Baba.
Biz şu anda peri bacalarını geziyoruz. Şurada bir tane kız var. Oturmuş.
Hı.
Hmm. Arkasında bir
Doğa gel.
Doğa git ya.
topuzu var. Gözleri saçlarının altında. Burnu ve ağzı. Sonra da kollarına oturmuş. Bir sürü peri bacası var.
Bir sağa sola
Geçiyor,
Orayı yapabilir
yapamaz mı?
geçiyor, geçiyor.
tekne kürekle.
Baksana bu tarafa geliyor. Onu diyorum.
Kürekle bence onu yaptım.
Baksana.
Yavaş yavaş. Ay maşallah. Evet. Bunu yapma sebebimiz efendim çamur iyice birbirine girmesi lazım.
Aha.
Şimdi çamurda ufacık bir kabarcık kaldığı zaman fırınlama esnasında genleme yapıyor ve ürünler patlıyor.
Abicik kalmış. Bak anladım.
Kabarcık var mı ustam?
Kaldı mı kabarcık?
Kabarcık kaldı.
Hayda, çok güzel oldu.
Vallahi billahi şuna bak ya. Ben bu işi bırakacağım.
<laughs>
Beni geçtin sen. Şimdi ipi tut bakayım. Kendine doğru çek. Çek kendine doğru. Aşağı doğru.
Zaten bu bizim şeyde de var.
Sen hangi okulda görüyor musun seramik?
Okulda. Evet.
Şimdi yaptığın ürünü alıyorsun.
Al bakalım ürünü. Al yerinden yavaş.
Sizinkiler elektrikli mi?
Yavaş.
Bizimkiler böyle şey değil.
Ha, siz elde yapıyorsunuz.